Burası benim okul muydu ya? Ben hangi sınıftaydım? Ya nerede benim sınıfım? Sero! Kankam benim. Tanışıyor muyuz? 2 günde unuttun mu beni? 2 gün derken? Tamam, birkaç yüzyıl. Biz aynı sınıfta mıydık? Sanki yan yana oturuyorduk. Ha, kusura bakma kanka ya. Salaklaştım da biraz pandemide. Şey, beni sınıfa götürsene. Merhaba gençler, merhaba. Oturun oturun. Uzun süre oldu görüşmeyeli ya. Nerede kalmıştık? Kimse bilmiyor mu ya? O kadar canlı derste anlattım. Kızım sen çalışkandın, sen biliyorsundur.
Hocam bilmiyorum ki.
Tamam neyse. Kalem defter çıkarın. Kalem, defter. Kalem defter. O kadar mı kötü durumdasınız? Bakın şimdi. Kalemi aldık. Defteri açtık.
Aa.
Vay! Hocam vallahi helal olsun. Sağ olasın, sağ olasın. Tamam, bugünlük yeter. Büyük ihtimalle beyniniz ağrıyordur. Fazla zorlamayayım sizi.